Merhaba arkadaşlar, Lezzet Gezegeni kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte incir reçeli yapacağız. Çok sevdiğim bir reçel, umarım siz de beğenirsiniz. İlk önce incirlerimizin kabuğunu soyuyoruz. Birazını önceden soyup doğramıştım, çok vaktinizi almamak için. Bunları da şimdi size göstermek için soyuyorum. İsterseniz soymaya da bilirsiniz ama ben içinde çok parçacık kalmasını sevmediğim için soyuyorum. Soyduktan sonra 4-5 parçaya bölüyoruz. Çok olgunları hiç soymuyorum çünkü kabukları beraber eriyor zaten.
Şimdi de içine 4 tane karanfil atıyoruz. Ve 2-3 parça limon tuzu. Bizim incirimiz 2 kilo arkadaşlar. 2 kilo incire 4 su bardağı şekerimizi koyuyoruz. Şimdi tenceremizi ocağa aldık. Yarım su bardağı ılık su ilave edeceğiz. Ve kıvam alana kadar pişireceğiz. Reçelimiz gördüğünüz gibi koyu bir kıvam aldı arkadaşlar. Kıvamını alınca içine yarım çay kaşığı kadar tereyağı koyduk ki üzeri köpürmesin. Evet arkadaşlar, incir reçelimiz hazır gördüğünüz gibi. Çok pratik ve lezzetli bir tarif oldu. Eğer siz de beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere.